Öykü, Noel ağacının altına hediye bırakmış birisi.
Ne oldu? Aa,
Aa, gel bakalım.
ben geleceğim.
Kim bırakmış acaba bu hediyeleri ya? Aa, burada bir kırmızı hediye paketi var. Allah Allah. Bir de şurada bir tane hediyemiz var. Gel bakalım anneciğim, otur bakalım, aç. Bunları kim bırakmış Öykü ya?
Ben bilmiyorum.
Allah Allah.
Ama
Öykü'ye Noel Baba hediye getirmiş yine ya. Ne kadar şanslısın sen. Sana hep hediye geliyor Öykü. Bakalım ne çıkacak içinden hediye. Aa, aç bakalım kızım. Bu arada Noel Baba nerede ya? Onları bırakmış gitmiş galiba Öykü.
evet galiba.
Aa, vay. Bakalım. <gasps> Şöyle düz döndürsene anneciğim, bir bakalım. Ay, tavşanlı bir kazak bırakmış Öykü'ye Noel Baba. Ay, burada da patileri varmış. Ay, bir de yumuş yumuş.
Güzel.
Öykü, kumaşı da çok güzel, yumuş yumuş. Bu sana çok yakışır. Üstüne tut bakayım.
Tam bana göre.
Ay, harika. Bakayım anneciğim. Ay, aman Allah'ım Öykü. Çok güzel.
Hadi şimdi bak.
Şimdi bu kırmızı paketi açalım bakalım.
Onda bir şey yok.
Bakalım bunun içinden ne çıkacak acaba?
Çok merak ediyorum.
Ben de çok merak ediyorum anneciğim. Bakalım içinden neler çıkacak. Vay, dolu galiba onun içi Öykü.
Dökelim.
Dökelim.
Oo.
Vay.
Baksana şu kurabiyelere.
Vay. Aman şu kurabiyelerin güzelliğine bakar mısınız? Noel babalı kurabiye.
Bak.
Bakabilir miyim? 3 tane kurabiye var burada.
Şimdi bir de başkalarına bakalım.
Bakalım başka neler varmış.
Baksana şu çikolataya.
Aa, fındıklı bir çikolata.
Fındıklı çikolata.
Vay, çok güzel. Bunlar ne Öykü? Bakalım. Vay, Noel'li çorap.
Aa.
Yılbaşı çorabı ve kedili Öykü. Bu ne? Bu da bir güzel taç varmış.
Takayım mı?
Aman civcivli. Tak bakalım anneciğim.
Şurasını kopartalım.
Etiketini kopartalım önce. Kopart bakalım.
Noel Baba ne sert yapmış.
Birazcık sertmiş. O neymiş Öykü? Bir tane de yumuşak şeker bırakmış paketin içine.
Şimdi çok güzel.
Şunu kopartalım etiketini. Öykü, tak bakalım civcivli tacını. Eminim ki bu sana çok yakışacak.
Güzel.
Tak bakalım anneciğim.
Dur.
Şöyle ben sana yardım edeyim. <gasps> Harika bir taç bu ya. Ne kadar yakıştı sana. Tabii ki bu hediyeyi kim aldı bugün? Noel Baba getirmedi tabii ki, değil mi? <laughs> Bir şaka yaptık.
Evet.
Bu hediyeyi bugün Öykü'nün dayısı ve Canan yengesi ve tabii ki kuzeni Asyacık almış.
Kuzenim.
Öykü'ye yılbaşı hediyesi almışlar.
Ben çok beğendim.
Evet, o yüzden buradan teşekkür edebiliriz, değil mi Öykü?
Baksana ya. Şey de almışlar. Asya'ya da almışlar.
Asya'yı da almışlar aynı hediyeleri. Bugün Öykü kuzenleriyle çok güzel bir vakit geçirdi.
Baksana.
Buradan hediyeyi alan dayımıza, yengemize ve Asya'ya teşekkür edelim Öykü. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Görüşmek üzere. Bay bay.